Ülkücülük, vatanın ha ekmeğini yemişim, her uğruna kurşun diyebilen, diyebilmiş ve diyebilecek yiğitlerin şeref payesidir. Ne mutlu ki ülkücü hareketin muhteşem geçmişi bu liyakata ulaşmış, alnı açık, başı dik, vicdanı rahat, yüreği sevgiyle yüklü aziz ülkü şehitlerinin ve kahramanlarının hatıralarıyla doludur. Ve onlarla ne kadar övünsek, ne kadar gurur duysak, sahip çıksak azdır. Ülkücüler kendileri milletinin kendilerine ihtiyaç duydukları anlarda ortaya çıkarak millet ve vatan sevgisinin sınavını ölüm ve mahkumiyet karşısında verebilmişlerdir. Onları ve mücadelelerini unutmak asla ve asla mümkün değildir. Şayet bugün sessiz duruyorsak unuttuğumuz için değil, acılarını, mücadelelerini ve aziz hatıralarını yüreklerimizde taşıdığımız içindir. dört Ocak bin dokuz yüz altmış sekizde soğuk bir kış günü, henüz yirmi iki yaşında bir fidan iken Ankara'da kaldığı yurdun kantininde iftardan sonra silahla vurulan ilk şehidimiz Osmaniyeli Ruhi Kılıçkınan'ı hatırlamamak mümkün müdür? yirmi bir Mart bin dokuz yüz yetmişte Ziraat Fakültesi'nde öğrenciyken yüksek öğretmen okulunda mahsur kalan ülküdaşlarına yiyecek götürürken şehit edilen İstanbullu Süleyman Özmen'i unutmak mümkün müdür? sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmişte işgal altındaki okuluna girmek isterken şehit edilen ve üç gündür aç olduğu anlaşılan evladı Fatiha'nın neslinden İnegöllü Yusuf İmamoğlu'nu unutmak mümkün müdür? yirmi üç Kasım bin dokuz yüz yetmişte ciğerlerine bisiklet pompasıyla hava basıldıktan sonra üç günlük işkenceyle pencereden atılan Zileli Dursun Öngüzü'yü unutmak mümkün müdür?
on üç Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İstanbul'da camiden çıkarken bıçaklanan Tuncelili Alper Tunga Uytun'u unutmak mümkün müdür? Ne mümkün? Biz unutsak bile tarihin tanıkları unutmaz. Unutanları da Allah affetmez. Bıçak gibi ayazlar, buz kesmiş duvarlar, karanlık ve izbe zindanlar, okula, yurda, şehitliğe açılan yollar, koşar adım gidilen kaldırımlar, Hakka uğurladığımız cami avluları ilelebet hatırlar. Onlar kurt bakışlı, aslan yürekli, kartal pençeli idiler. Şehadeti millet uğruna gözlerini kırpmadan tercih ettiler. Hak yoluna, hakkın yoluna hepimizden evvel gittiler. Adını anamadıklarımız bizleri affetsinler, haklarını helal etsinler. Saymakla tükenmez, anlatmakla bitmez, kelimeler kifayet etmez. Yiğitliklerini ve anılarını anlatmaya yürek dayanmaz, dil yetmez. üç Kasım bin dokuz yüz yetmiş beşte Gazi Eğitim Enstitüsü öğrencisi Alparslan Gümüş'ün, on Mart bin dokuz yüz yetmiş yedide üç sene sonra şehit olacak kardeşiyle birlikte koyun koyuna yatacak olan Eğitim Enstitüsü öğrencisi İrfan Öğütçü'nün, dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş sekizde arabasına binerken on yedi yaşındaki oğluyla birlikte vurulan dava ülkü ve siyaset arkadaşımız Recep Haşatlı'nın, on dokuz Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuzda matbaasından çıkarak vurulan gazeteci ve yazar İlhan Darendelioğlu'nun, dört Nisan bin dokuz yüz seksende saldırıya uğrayan sanatkar mizaçlı, tevazu sahibi gazeteci, yazar, şair İsmail Gerçeksöz'ün, yirmi dört Haziran bin dokuz yüz seksende evlerinde saldırıya uğrayarak eşi ve kızıyla birlikte hayatını kaybeden Ali Rıza Altınok'un, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz seksende silahlı saldırı sonucu Kavaklıdere'de evinin önünde şehit edilen dava ve devlet adamı Gün Sazak'ın, on iki Haziran bin dokuz yüz seksende Adana'da şehit edilen işçi ve sendikacı ülküdaşımız otuz bir yaşındaki Ayşe Çetinkaya'nın şehadetleri asla ama asla unutulmaz. on altı Ağustos bin dokuz yüz seksende kırk dört yaşındayken vurularak yaralanan ve on iki Eylül bin dokuz yüz seksen tarihinde Hakk'ın rahmetine vasıl olan halk müziği sanatçısı, hepimizi sesiyle coşturan Adanalı Mürevvet Ana, Mürevvet Kekili unutulmaz. Milleti sevmenin bedelini dar ağaçlarında ödeyeceklerini bir an bile akıllarına getirmemiş olan şehit ülküdaşlarımız Ahmet Kerse, Ali Bülent Orkan, Cengiz Paktemur, Cevdet Karakuş, Karakaş, Fikri Arıkan, Halil Esendağ, İsmet Şahin, Mustafa Pehlivanlıoğlu, Selçuk Duravcık unutulamaz. Ve daha nice binlerce ülkü eri, ülkü şehidi unutulmaz, unutulamaz. Unutmak için ben ülkücüyüm diyen hiç kimsenin kalmamış olması, aklın, zihnin, haysiyet ve şerefin vicdanlardan silinmiş olması gerekir. Görevlerini, ünvanlarını, katkılarını ayrı ayrı söylemeye gerek yoktur. Çünkü ülkücülük en büyük ünvan, şehadet en yüce makamın adıdır. Dahasını saymaya ne nefesimiz yeter, ne yüreğimiz dayanır. Yıllar, mevsimler, haftalar, günler saymakla tükenmez. Onlar Yusuf yüzlü, Eyüp sabırlı, Yavuz yürekli, Yunus gönüllüydüler. Hepsinde ayrı güzellik, hepsinde yiğitlik, hepsinde meşakkat vardı. Anıları hala sıcak, mücadeleleri gözümüzün önündedir ve başka yönleriyle bugün de devam etmektedir. Unuttuğumuz sanılmasın. Çankaya yokuşunda balam diye başlayan marşlar kulağımızdadır. Hasretle söylediğimiz çırpınırdı Karadeniz hala dilimizdedir.
Yollar, kaldırımlar, yurt odaları, okul binaları, kahvehaneler, mahkeme salonları, nezarethaneler, hastane koridorları on binlerce ülkücünün hatıralarının en yakın tanıklarıdır. Ve ne mutludur ki bu kutlu yolun temsilcilerinin gazileri bugün hayattadır ve anıları da mücadeleleri de yaşamaya devam etmektedir. Onlar bizim şerefli geçmişimizin abideleridir. Mücadeleleri rehberimiz, davaları yolumuz olsun. Bir gün yaşayanlar tarih olur, bugünler çok geride kalırsa ve beşerin hafızası olur da bir gün kurursa, niyazım odur ki Cenab-ı Allah nesillerimize unutturmasın. İlahi bir sır gibi hatıraları, davaları ve dünyaları daim olsun. Mekanları cennet olsun, kabirleri nur olsun. Allah hepsinden ayrı ayrı razı olsun.